Bir dakika. Yok yok. Bu üç başka. Ee, birini on bir diye yazmış ama ben e, eksprese çıkar. Hangi ateşe miydi o?
Yani Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hakk'ın özet olarak özet olarak ifade eylemiş olduğu ahkamın bir misli verildi. Bana da bir misli verildi diyerek Peygamber Efendimiz sünnetiyle
Burası bir ibadethane olduğu kadar da bunun daha da ötesinde belki buradaki işçilerimizin duygularını paylaştığı, bir araya geldiği ve o ilk yıllarındaki yalnızlığı attığı duygusal bir müessese olması sıfatıyla belki sizlerde daha fazla, özellikle ilk nesildeki büyüklerimizde daha, daha ziyade bir hüzün yaratıyor. Fakat elli yıl sonra sadece bu camimizin değil, bizim toplumumuzun geldiği yere de baktığımızda hüzünlenmemizin değil, esasında gurur duymamızın, mutlu olmamızın gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden de sevgili başkanım, Ahmet Başkanım, üzülmesin. Ben daha ziyade onu görevini, misyonunu layıkıyla yapmış,
Aslında hüzünlü bir gün dedi başkanımız da bizim için e, son yoktur. Yani ölüm bile bir başlangıç bizim için. Yeni, daha güzel bir başlangıç.
acaba benim dinim bana neyi nasıl öğretiyor? Burada verin, verilmeye çalışıldı. Burada nice doktorlar, nice profesörler, nice bilim adamları, nice akademisyenler burada geldiler. Başbakanlar geldi, bakanlar geldi. Yani belki de bir katalog hazırlanacak olsa burası kimleri ağırlamadı ki?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu men aleyhâ fân ve yebqâ vechu rabbike zul celâli vel ikram.
Tamam. Şöyle. İnşallah bununla günahlarınız affolur.